MMORPG savaşlarında birinci bölümümüz beklediğim seviyede bir talep gördü ve beğenildi. Bu nedenle hızlı bir şekilde ikinci bölümünü sizler için hazırlıyorum. Aynı şekilde üçüncü bölümde hemen ardından gelecek şekilde hazırlamaya çalışacağım. Fakat yine bu videoya güzel bir şekilde talep gelirse ve güzel bir şekilde beğeni gelirse, izleyici olarak da güzel sayılara ulaşırsak bu seriyi çok hızlı şekilde hazırlamaya devam edeceğim. Bugünse pek çok ayrılığa sebep olan iki başlığı savaştıracağız. Bu sefer oyunlardan çok başlıkları baz alacağım. Dilerseniz siz videoyu beğenip abone olurken ben de anlatıya geçeyim. Ben Toxican. Hazırsanız başlıyoruz. Bir MMO oyuncusu olarak karakter ilerlemesini kesinlikle kalbinden vuran şeyler vardır. Benim için her zaman bir sınıfı seçmek ve ona dair her şeyi öğrenip o şekilde ilerlememe izin veren oyunlardan yana olmuşumdur. Dolayısıyla ben daha çok oyunun başında bize verilen belirli sınıflar oynamayı seviyorum. Yani günümüzde biraz daha popülerleşen sınıfların silahlara işlendikleri değil. Güzel bir mantık fakat ben tercihimi başlangıçta okçu, savaşçı, ninja tarzı seçip ilerlemeyi daha çok seviyorum ve bu yönde ustalaşmak benim en çok sevdiğim şeylerden biri. En sevdiğim oyunlardan bazıları da bu sistem üzerine kurulu. Buradan hareketle kesinlikle tercihim sınıf temelli olmuştur. Sınıf tabanlı oyunlardan ve beceri tabanlı oyunlardan gerçekten hoşlanan oyuncular arasında sık sık bir ayrım olduğunu hissediyorum. Eğer bir MMO oyuncusuysanız muhtemelen bir tercihiniz vardır diye düşünüyorum. Bu nedenle hangisini tercih ettiğinizi gün yüzüne çıkartmak için bu iki sistemdeki farklılıkları, yani her iki sistemin de özünü inceleyeceğiz. Sınıf tabanlı sistemler genellikle katı ve belirli karakter arketiplerine uyacak şekilde uyarlanmış rollerin tanımlanması üzerine kuruludur. Bu roller genellikle önceden belirlenmiş beceriler, özel yetenekler ve iyi tanımlanmış bir yolla uyumlu belirli teçhizat seçenekleriyle birlikte gelir. World of Warcraft ve yakın zamanda piyasaya sürülen Tarisland bu tür sistemin klasik örnekleridir aslında. Bu oyunlarda seçtiğiniz sınıf karakterinizle ilgili olduğu için her şeyi ve kaçınılmaz olarak gruplaştığınızda atanacağınız rolü de belirleyecektir. Ve genelde bu sistemlerde muhteşem üçlü olarak adlandırdığımız tank, heal ve damage rolleri de en çok tercih edilen sistemler arasında oluyor. Skill'leriniz ve hatta giydiğiniz zırh bile özellikle sınıfınıza uygun oluyor. Yani öyle kafanıza göre gidip başka bir sınıfın itemini giyip ona dönüşemiyorsunuz. Ancak tabii ki sonuçta bir healer açtığınızda iyileştirme yapmanız beklenecektir. Yani heal atmanız beklenecektir. Yani en azından önceliğiniz bu yönde olacaktır. Bazı oyunlarda heal'la birlikte damage atmanız beklense de biz burada asıl olaya odaklanıyoruz. Sınıf tabanlı oyunlarda bir rahatlık vardır. Tam olarak ne yapmanız gerektiğini bilirsiniz ve sınıfınıza özgü istatistikler genellikle ilgilenmeniz gereken tek şeydir. Her şey özünde sınıflara bağlıdır. Bu da en güzel olaylardan birisidir.
Silahlara işlenen beceri tabanlı sınıf sistemlerine gelecek olursak, beceri tabanlı MMORPG'ler karakterinizi oluşturma şeklinizde kapsamlı bir çok yönlülük sunmak üzere tasarlanmıştır aslında. Beceri tabanlı derken relaxing becerileri veya hızlı dodge'lar attıklarınızdan bahsetmiyorum. Karakterinizin yeteneklerini, teçhizatlarını oluşturabilmek ve ilerledikçe genel bir rol tanımlayabilmekten bahsediyorum aslında. Guild Wars 2 her iki dünyanın bir karışımını sunarak ilginç bir yaklaşımda benimsediğini söyleyebiliriz. Belirli bir sınıfa bağlı olsanız da alt sınıflar ve beceri seçimlerindeki esneklik neye ihtiyaç duyulduğuna bağlı olarak farklı rollere geçmenize olanak tanır. Benzer şekilde Phantasy Star Online 2 New Genesis bu konsepti daha da ileri götürerek oyuncuların sınıfları tamamen değiştirmesine ve alt sınıfları farklı şekillerde karıştırmasına olanak tanıyarak sıfırdan başlamaya gerek kalmadan roller arasında geçiş yapma özgürlüğü hissi de veriyor. Ha bir de bu arada geleneksel sınıf sisteminden neredeyse tamamen kaçınan Albion Online var. Ne giyiyorsan osun sloganı buradaki felsefeyi yönlendiriyor aslında. Ve bu özelleştirme seviyesi teçhizatınızın, yeteneklerinizi ve rollerinizi tamamen belirlediği anlamına geliyor. Aynı şekilde New World ve Throne and Liberty gibi. Bir gün büyücü, ertesi gün kılıç kullanan bir tank olmak istiyorsanız tek yapmanız gereken ekipmanınızı değiştirmek. Sizi tanımlayacak sabit bir sınıf yok ve hayal gücünüzün, envanterinizin izin verdiği şekilde her şeyi olmakta özgürsünüz. Öte yandan belirli bir sınıfla oynamak isteyenler grubu geliyor. Bu sistemlerin her birinin güçlü yanları ve zorlukları da var aslında. Sınıf tabanlı sistemler genellikle daha acemi dostudur. Net sınırları ve izlenecek yolları vardır. Bir rol seçersiniz, o rolü doldurursunuz ve ilerlemeniz de basittir. Ancak bu aynı zamanda o role kilitlendiğiniz anlamına da geliyor. Bir rogue veya mage olmaktan sıkılırsanız genellikle başka bir seçeneğe geçmeniz, oyuna baştan başlamanız gerekiyor. Ama bu türün sevdalıları zaten hali hazırda sınıflara hazır olan kişilerdir diye düşünüyorum. Örnek veriyorum, bu tarz oyunlarda ben genelde healer veya dual blade ya da one hand blade oynuyorum. Sizin de kalıplaşmış bir sınıfınız illaki vardır. Aksi halde sınıf değiştirmeniz gerektiğinde bu tür oyunlar genellikle çeşitli seviye atlama zorluklarına da sahip olduğu için sizi çok zorlayacaktır. Bu nedenle aynı içeriğin çoğunu tekrarladığınızda hissedeceksiniz. Beceri tabanlı sistemler çok fazla özgürlük sağlar. Bu da hem bir lütuf hem de bir lanet gibidir. Her zaman her şeyden biraz yapabilen karakterlere sahip olmayı hiçbir zaman arzulamadım açıkçası. Genelde beceri tabanlı oyunları seven kişiler bir karakteri kaprislerine uyacak şekilde şekillendirme fikri her zaman o kişiler için cazip bir olasılıktır. Ancak oraya ulaşmak için gerçekten neye ihtiyacınız olduğunu araştırmaya başladığınızda da çok kafa karıştırıcı olabilir. Silah seçimleri, teçhizat seçimleri, çeşitli beceri seçimleri, Ve özellikle zor bir zindana girdiğinizde tüm bunların bir gruba nasıl yardımcı olacağını bulmak beceri tabanlı oyunların endişesinin bir parçasıdır. Daha da kötüsü oyun yaşlandıkça ve beceriler yeniden dengelendikçe, yani min-max olayından bahsediyorum ve bu olayda her zaman bir endişe kaynağı olacaktır. Çünkü daha sonra belirli bir silahla belirli bir build seçmeniz gereken durumlara düşebilirsiniz. Ve bu beceri tabanlı sistemlerin teşvik etmesi gereken bireyselliği öldürebiliyor. Sınıf tabanlı ve beceri tabanlı sistemlerin arasındaki tartışma öncelikle tercihe bağlı olacaktır zaten. Şöyle bir düşündüğümde kendimi yıllardır içinde bulduğum ve sevmekten vazgeçemediğim sınıf tercihli oyunlara daha çok uygun buluyorum kendimi. En çok keyif aldığım oyunların ağırlıklı sınıf tabanlı ve beceri tabanlı olarak kıyaslamak istediğimde sınıf tabanlı her ne kadar benim için bir tık önde olsa da ufaktan eşitliğe yakın da hissetmeye başladığımı söylemem gerekiyor. Peki sizce sınırsız bir şekilde birden fazla role bürünebilen bir karaktere sahip olma fikri mi daha çok hoşunuza gidiyor? Yoksa başlangıçta bir sınıfla kendinizi sınırlandırıp ona dair her şeyi öğrenip en iyisi olmak mı daha çok çekici geliyor? Sizin tercihiniz hangisi? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Biraz önce de belirttiğim gibi ben kesinlikle sınıf tabanlı olarak başlamayı ve oynadığım sınıfın en iyisi olmayı seven hardcore bir oyuncuyum. İsim olarak da nam yapmayı seven birisi olduğum için ve bu nedenle benim için sınıf tabanlı bu VS'yi net olarak kazanıyor. Siz olsanız ne yapardınız? Sınıf tabanlı bir MMORPG'nin açıkça tanımlanmış yollarını mı tercih edersiniz? Yoksa beceri tabanlı bir sistemin çok yönlülüğünü mü meylersiniz? Düşüncelerinizi yorum olarak paylaşmayı unutmayın. Yorum ve beğeni sayısı yüksek olursa birkaç gün içinde hemen hızlı bir şekilde 3. bölümünü hazırlayıp sizlerle paylaşacağım. Umarım bu seri hoşunuza gitmiştir. Yorumlarda da görüşelim. Mümkün olduğunca yorumlarınıza da cevap vermeye çalışacağım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmındaki linkten Discord adresimize gelebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye bye.